Daha fazla kırılmanı istemedim, o yüzden bu elbiseyi giyiyorsun.
Kırılmak mı? Ya sen ne anlarsın kırılmaktan be?
Parmağına çivi battığında öp de geçsin demeyelim. Benim de karanlığım yalnızlıktı. Yere düştüğümde kimseye tutunmadan tek başıma yalnız kalkmaya alışmış olanım. Bilmem. Gözlerim yalnızlığa alıştı herhalde. Ben yalnız olanım. Yalıdaki odamı misafir odası yapmışsınız. Ben yalnız kalacak olanım.
Sen benim için
Sen beni karanlıktan kurtaran kahramandın baba.
büyük bir hayal kırıklığısın.
Ben buna on altı ayım verdim. Ben iki sene mi verdim bu projeye? Doğduğumdan beri Sinan'a abilik yapmıyor muyum zaten?
Ben seni hiçbir zaman kardeşlerinden ayırmadım, ayrı tutmadım Yağız.
Gözümüzün önünde! Babamın yakasına yapıştığı kişi benim ama senin kafan iyi değildi.
Burada tek bir egemen var.
Bu şirkette tek bir egemen var.
İstifa dilekçeni vermiştim. Şimdi onaylıyorum.
Ne ceza verdiysen tamam dedim ve bu şirketten de ceketimi alıp çıktım baba. Bir evlat olarak da, bir çalışan olarak da verebileceğim her şeyi verip de çıktım baba. Ama bunu benden alamaz. Soyadımı benden alamaz.
Benim verip de alamadığım hiçbir şey yok. Hiçbir duygunun sana kim olduğunu unutturmasına izin verme. Kardeşine yaptığın sadakatsizlikten sonra sana ne kadar güvenebilirim emin değilim.
Kızım insanoğlu bu. Çiğ süt emmiştir.
Kardeşim için.
Sen kardeşinin hangi sorusuna nasıl cevap vereceksin?
Canı kendi canına yanar.
Ne yüz?
Canını yakanın da canını yakar.
Ben sadece abi değilim. Tamam mı? Senin kadar, Sinan kadar insanım ben, insan. Abilikten başka dertleri olan, duyguları olan bir insanım baba ben. Anlayın artık şunu. Ben şu hayatta sadece Sinan'ın abisi değilim.
Bütün ömrün boyunca ona abilik yapacaksın. Başka seçeneğin yok.
Başka değil. Ama ben çok yoruldum ve dinlenmek istiyorum artık. Evet, dün gece Sinan'ın peşinden gitmedim. Tamam mı? Gitmedim çünkü yoruldum artık. Sinan'ın peşinden gitmekten yoruldum. Baba, ben artık Sinan'ın bekçiliğini yapmaktan bıktım. Dinlenmek istiyorum artık. Tek bir gün ya. Yağız olmak istiyorum ben.
Mehmet Yıldız. Annene merhaba de. Yağız Egemen olmanın bedelini ödeyeceksin.
Hiçbir şey senin değil.
İçerideki aile benimdi ama ev benim değildi. E ben gerçek egemen değilim ya, o yüzden. Ben gerçek bir egemen değildim. Ben senin para basıp satın aldığın biriydim. Bu yüzden ilk kusurumda üstümü çizdim benim. Çünkü ben senin gerçek oğluna yanlış yaptım değil mi? Gerçek oğluna yanlış yaptım. O yüzden benim biletimi kestin sen.
Amerika'ya geri dönmeni rica etmek için geldim.
Ne hissettin diye sormadım. En çok da kalbim yorgun anne. Ama korkma anne. Kardeşim üzülmeyecek. Ben onu üzmeyeceğim. Bir çaresini bulacağım. Her zaman bulduğum gibi. Annen seni çok severdi. Uzaktan. Uzaktan sevdi beni. Bozulmuştu. Üzülmekle bozulmak arasında fark var baba, biliyorsun. Nasıl oluyor da tüm çocuklarım gözünün önünde olsun isterken ben daha on iki yaşındayken dünyanın bir ucuna gitmeme nasıl izin verdin?
Eğme başını eğme. Yüzüme bak. Yüzüme bak. Beni her ezdiğinde yüzüme nasıl bakıyorsan öyle bak. Bunu da unutmayacağım. İnan bana senin bana vurduğundan ben kendime daha sert vuruyorum. Dürüst olmayı sen öğretmiştin bana.
Seni ellerimle yetiştirdim.
Sen beni mükemmel olmam için yetiştirdin.
Değil mi? Ben Bay Doğru olmak zorundayım. Çünkü sen öyle istedin.
Çünkü neden? Sana harcanan her kuruşun hakkını vermek zorundasın.
Ben altın çocuk olmak istemedim. Ben senin proje çocuğun olmak istemedim.
Sen beni kusursuz olmam için yetiştirdin. Hepsinin hata yapma hakkı vardı, benim yoktu.
Ben senin için sırf onun gitmesine izin verdim. Beni bu kadınla yalnız bırak. Bundan sonrası ikimizin arasında. Sen zaten bu yükü üstüne alarak büyük bir fedakarlıkta bulundun.
Bütün kardeşlerim hata yapabilirdi ama ben yapamazdım. Değil mi? Çünkü ben sizden biri değildim. Hiçbir zaman olmadım. Ben verdim baba. Her kuruşun hakkını verdim ben. Çocukluğumla verdim. Kendine gel artık, çocuk değilsin. Bana giydirdiğin o kusursuzlukla verdim.
Etiketler etiketler. Yağız Egemen bir marka değil ki. Zaten ben öyle biri olamadım hiç.
Bana masal anlatma artık. O masalı yaşadım ben. Azım Egemen benim babam. Ne sen benim babamsın, ne de sen beni doğurduğun için annesin. Siz ikiniz, ben sizi tanımıyorum. Yağız Egemen'e ait hiçbir şey senin değil artık. Kendim bile bilmiyorum.